Merhabalar. Bugün zemin ses yalıtımı yapıyoruz. Ee, alanımız biraz kalabalık. Yavaş ilerleyecek iş o yüzden. İlk önce sol tarafı zemine başlayalım. Daha sonrasında malzemeleri bu tarafa çekip bu taraftan devam edeceğiz. Merhabalar. Zemin uygulamamız bitmiş bulunmaktadır. on üç milim bariyerli bondex süngerimizi en alt tabakaya yerleştirdik. Hemen üstüne ses bariyerimizi döşedik. Bir de müşterimizin özel olarak istediği şöyle kapaklar vardı. Şöyle kapaklar. Bunlar ee, kablo kapaklarıydı. Böyle bir kapak açtık. Kapak menfezi açtık. Bir burada var. Üç de orada var. Oraları da gösterebilir miyiz? Buyurun. Orası birincisi. İki burada. Üç burada. Bir de şurada var. Onun dışında e, uygulamamız bitmiş bulunmaktadır. E, bunun hemen ardına akustik halı döşenecek. Akustik halı öncesi işlem bitmiş bulunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.